Değerli güreş severler, Güybeli'nin yaylasındayız Elmalı'da ve 1800 rakım. Peki burada ne işimiz var? Tabii ki 51. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun 3. ayağını tamamlayacağız. Kemer Elmalı yokuşunda finish burada da son bulacak ama yanımızda tabii bu toprakların başpehlivanları var. Doğalı spor. Güreşe dair için şu an Orhan Okulu, biliyorsunuz Antalya'nın yetiştirdiği Murat Paşa'nın değerli başpehlivanı Orhan Okulu. Hemen sözü ona vereceğim. Çünkü vereceği önemli mesajlar var güreşe dair için. Bakalım 2015 sezonu öncesi Orhan Okulu bu sezona nasıl hazırlanmış ve neler söyleyecek? Orhan Okulu?
Evet, bu sezona çok iyi hazırlandık başta. Antrenmanlarımız devam ediyor. Yağlı antrenmanlara başladık yeni. Ondan sonra bu sezonu Milas Örenköy'ünde Ören'de açtık. Orada iyi bir mücadele verdim. Birinci oldum Ören'de. Sezonu iyi bir açılışla tamamladım tabii ki. Bu bana daha iyi moral oldu. Şimdi önümüzde pazar günü, cumartesi pazar Kumluca güreşleri var. Kendi seyircimin önünde güreşeceğim tabii. Orada da altın kemer için güreşeceğim. Kendi seyircimin önünde biraz heyecan olacak tabii ki kendi seyircimin önünde. Murat Paşa'ya altın kemeri ve Kumluca halkına hediye etmek istiyorum. İşte ondan sonra güreş Kırkpınar güreşleri var. Ramazan'dan sonra tabii ki o da. Ona da çok iyi hazırlandım bu sene. Hep rakiplerime tabii ki burada mesaj yolluyorum.
Evet.
Çok iyiyim. Edirne'de altın kemeri Murat Paşa'ya getirmek istiyorum.
Evet. Tabii ailece pehlivanlık var. Kardeşin de diğer boylarda.
Evet.
Biraz da ailenin spor yapısından bahsedelim. Okulu ailesi sadece yağlı güreşte mi var Orhan Okulu? Biraz bahseder misin? Kaç sporcu var, kaç pehlivan var ailede?
Evet, yağlı güreşte ilk kardeşiz. Babamın şeyinle başladık yani babamın Teşvikinle 8 yaşında başladım.
teşvikinle.
Önce abim başlamıştı. Onun şeyinde de ben başladım. Amcaoğlu var benim. Küçük ortada güreşiyor. Bıraktı sayılır. Bizi o teşvik etti başta. Onun şeyinde güreştik. Şimdi Kemal Yılmaz hocam var. 7-8 senedir de onunla beraberiz. Orada abim de bu sene çok iyi hazırlandı. Tabii arkadaşlarımız var baş altında beraber çalıştığımız Sinan Kaya var, Serkan Serttürk var, Ali Yanatma var. Bunlar da bu sene başa çıkmak için, benim yanıma gelmek için mücadele edecekler.
Evet. Son yılların tabii konuşulan pehlivanlardansın. Sevgili Orhan Okulu, tabii Kırkpınar mutlaka önemli. Ramazan'dan sonra yapılması acaba biraz o bir ay mutlaka boş geçmeyecek ama Ramazan hemen bir hafta sonra güreşler başlıyor.
Evet.
Takım olarak Ramazan ayına nasıl bakıyorsunuz ve hemen sonrasında Kırkpınar var.
Ya biraz zorlu olacak ama herkes, rakiplerim için de zorlu olacak. Aynı şeyi yaşayacağız. Bir ay boyunca kendi birbirimizle antrenman yapacağız.
Arkadaşlarımızla ama rakiplerimizle yapamayacağız. Güreşleri kendimiz rakiplerle deneyemeyeceğiz bir ay boyunca. Biraz kötü oldu ama mecburen.
Evet. Hemen hemen hepiniz aynı şekilde çalışacaksınız.
Evet, hepimiz aynı şekilde çalışacağız.
Sevgili Orhan Okulu, tabii meydan okuma vardır aslında bu işin fıtratında ama kıran kırana yapılan müsabakalardan sonra yani hakikaten canınızı dişinize takıyorsunuz. Ancak bitiş düdüğü çalındığı zaman, yenişme tamamlandığı zaman mükemmel bir selamlaşma, birbirinize sarılma ve fair play, centilmenlik devam ediyor. Burada neler söyleyebilirsin işin bu felsefesine bakıldığında? Nasıl bir dostluk, nasıl bir er meydanı mücadelesi var pehlivanlıkta?
Evet, er meydanında atalardan gelen bir spor. Atasporumuz yağlı güreş diyerek başlıyor zaten. Ondan büyüklerimizin elini öpüyoruz. Bizden fazla büyük oldu mu, yeniş oldu mu? Ondan sonra elini öpüyoruz, orada kutluyoruz birbirimizi.
Dostluk devam ediyor.
Dostluk devam ediyor. Gene dışarıda, içeride meydanda birbirimize çok sıkı kıran kırana rakibiz.
Kıran kıran.
Ama dışarıda gene birbirimize selamlaşıyoruz, oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Her şey öyle geçiyor.
Evet. Peki buradan güreşe dair seyirciler için güreşe dairden yeni sezon mesajı alalım. Tüm güreş severlere.
Tüm güreş severlere ve ekranları başındaki bizleri hep Tek Rumeli'den izleyen seyircilere buradan selamlarımı gönderiyorum. Herkese saygılar.
Evet. Değerli güreş severler, tabii Orhan Okulu gördüğünüz gibi onlar aynı zamanda bu işin tahsil yönünde de çok güçlüler. Onlar hepimizin baş pehlivanı, onlar bizim çocuklarımız. Yağlı güreşin, doğalı sporun er meydanı, kısacası çayırların beyefendisi, çayırların yıldızları. 2015 herkese hayırlı olsun. Ancak başka bir heyecan içerisindeyiz. Son olarak onu sormak istiyorum. Tabii burada davet edilmen, bu etkinlikte Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunda olman, Elmalı adına, Antalya adına nasıl bir duygu?
Evet, çok güzel bir duygu. Kemeri aldığım için, birinci olduğum için geçen sene davetlisiyim burada. Çok güzel duygu. Birazdan da bisikletçiler gelecek arkadaşlar. Kürsüye çıkarken de beraber olacağız orada. Benim için gurur duyucu bir etkinlik.
Etkinlik. Evet değerli güreş severler, Orhan'ın tabii başarılarından ötürü buraya davet edildi. Kısacası Antalya değerlerine sahip çıkıyor. Güreşe dairden bu güzelliklerle siz de işte 1800 rakım yükseklikte Orhan Okulu'yla beraber paylaştık. Keyifli seyirler efendim.